Üstad, buyurun. Çanakkale Savaşı'nı hiç araştırdınız mı?
Hayır abi.
Hayır. Okuyor musun? Ok Nerede?
Evet abi. Yani sınava hazırlanıyorum.
Sınava hazırlanıyorsun. Liseyi bitirdin.
Aha, evet, sınavı. Ha.
Ha, çok güzel. Hangi liseyi bitirdin?
Melikgazi Lisesi.
Melikgazi Süper Liseyi bitirdin. O zaman ha, normal.
Ha, yok hayır normal.
Tamam.
Aha.
Peki Çanakkale Savaşı'nı biz Japonlara karşı mı yaptık, Ruslara karşı mı?
Hiçbir fikrim yok abi.
Bilmiyorum. Peki e, o savaşta Yunanları denize dökmüştük, onu biliyor musun?
Biliyorum abi.
E, peki o zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı kimdi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Peki, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, on sekiz Mart'ı soracağım. on sekiz Mart Çanakkale Savaşı'nın doksanıncı yıl dönümü. Biliyorsunuz. Biz bu savaşı Ruslara karşı mı yaptık, Japonlara karşı mı?
Japonlara karşı.
Gözlerin ne kadar güzel ya, lens mi?
Evet ben.
Vallahi yeşil yeşil.
<laughs>
Fark ettin mi Zafer'im? Çek şu gözleri. Hanımefendi size de soracağım. Ha, onu kaçırdık. Peki Ruslara karşı yaptık. O zamanki Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı kimdi biliyor musun?
Yok bilmiyorum. Ya ben zaten okuduğum okulda da sayısalcı olduğum için tarihle falan pek ilgim yok.
Ha, tarih boş ver. Tarihte savaşmışlar gitmiş diyorsun. Biz de bu peki, peki görüşmek üzere abi.
Savaşmışlar gitmişler.
Şu anda bir bilgisi. Bu sene Çanakkale Savaşı'nın yetmişinci yıl dönümü.
Abicim biz Türk'üz ya. Bizim kanımız bu vatana helal olsun. Yani orada biz iki yüz elli bin şehit vermişiz. Helal olsun yani. Şu anda yine aynı durum olsa aynı şekilde iki yüz elli bin değil bir milyon tan daha helal olsun yani.
Yine savaşırız diyor. Tabii ki. Peki orada biz o savaşta Amerika'ya karşı mı savaştık, Rusya'ya karşı mı?
Rusya'ya karşı.
Rusya'ya karşı. Amerika kimin tarafındaydı o anda?
Amerika her zaman için Rusya'ya karşıydı. Çünkü ikisi de süper devletti. İkisi de dünya gücü olmaya çalışan bir devletti. Yani tam karşısında olmasa da gizliden gizliye birbirine düşmanlık besliyordu yani.
Peki o zaman Anzaklar vardı ya, Anzakları biliyorsun, bize karşı savaşmışlardı. Bunlar Japon askerlerine deniyordu Anzak diye, biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Niye geldi onlar Japonlar?
Ya e, o kadarını bilemeyeceğim ama e,
Peki o zamanki Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nı biliyor musun?
o zamanki Kenan Evren'di galiba.
Efendim?
Galiba Kenan Evren'di.
Kenan Evren. Peki teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. <laughs> İyi günler. Evet. Kenan Evren e, çok uzun yaşamış <laughs> sevgili seyirciler. Bunu da öğrenmiş olduk arkadaştan. İyi günler. Bu arkadaşı e, merhaba. Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sağ olasın.
Aa, gözlüğün hoşuma gitti, çevirdim seni. Bugün on sekiz Mart. Ne ifade ediyor bu?
Valla şimdi tesadüfen böyle böyle giyindim yani.
Ha, tesadüfen böyle giyindin.
He, böyle giyindim yani tesadüfen.
Tamam, güzel, biz de tesadüfen sizi yakaladık. on sekiz Mart'la alakası yok bu giysinizin ya.
Yok, alakası yok yani. Her zamanki halim yani.
Ha, peki. Ha, her zamanki haliniz. Peki. on sekiz Mart e, Çanakkale Savaşı'nın doksanıncı yıl dönümü deniyor biliyorsunuz.
<laughs> Biliyorum onu.
Biz o zaman e, Japonlara karşı mı savaştık, Çinlilere karşı mı savaştık Çanakkale'de?
Vallahi abi şu anda Japonlara karşı herhalde tahmin ediyorum.
Japonlara karşı.
Peki e, Japonların askerlerine o zaman Anzak deniyordu biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Peki o Anzakları e, o zamanki Türkiye Cumhuriyeti'nin e, başkomutanı olan kim denize dökmüştü?
Bunu denize, vallahi abi ne diyeyim. Şu anda ismi hatırlamıyorum da yani.
Ama resmini görsen hatırlarsın.
Ha, resmini görsem hatırlarım.
Peki teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum, sağ ol.